Ailenizin CapCut'çısı geldi. <laughs> Adım CapCut'çı Ozan çıktı. Geçen videomda bayağı bir sitem etmiştim. Sizlerden de çok destek geldi. CapCut'a devam et abi diye. Tabii ki edeceğim zaten de. Aslında ben yaklaşık 10 yıldır filan profesyonel seviyede Premiere ve After Effects kullanıyorum. Zaten işimde de bu programları kullanıyorum. Fakat CapCut hayatımızı o kadar kolaylaştırdı ki gerçekten ve ücretsiz olmasıyla da o kadar cezbedici ki daha çok bu uygulama üzerinden sizlerle paylaşım yapmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin After Effects'i kaldırabilecek bir bilgisayarı yok. Ama bu şu demek olmuyor tabii ki After Effects ile ilgili videolar gelmeyecek. Evet, gelecek arkadaşlar. Sıfırdan başlayarak hem After Effects konusunda hem de Premiere konusunda bildiğim her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Zaten Premiere videosu yapmıştım hatırlarsanız. Neyse, uzun bir giriş oldu. Bu videoda sizlere şu anda altta gördüğünüz Instagram animasyonunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Tabii ki CapCut'ta yapacağız bunu. Bu arada sadece Instagram animasyonu değil. Bunu isterseniz TikTok versiyonunda yapabilirsiniz. İsterseniz YouTube versiyonunda, isterseniz Facebook ya da Twitter versiyonunda yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Çünkü sizlere ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bazı materyaller bırakacağım. Aşağıdaki açıklama kısmında Google Drive'a bazı PNG dosyaları bıraktım. Bunlardan bazıları sosyal medya ikonları, bazıları da alt bantlar. Hepsini Illustrator'da ben çizdim arkadaşlar ve sizler için ücretsiz olarak sunuyorum. Bunlardan herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Benim yaptığımın aynısını yapmanıza gerek yok. Hatta mümkünse aynısını yapmayın, farklı bir şeyler yapmaya çalışın. Zaman zaman da bunları güncelleyeceğim zaten. Bu animasyona benzer bir tanesini daha önce InShot uygulamasıyla yapmıştım hatırlarsanız. Fakat InShot'ın özellikleri sınırlı ve kısıtlı. O yüzden bu kadar iyisini yapmamız mümkün değildi. CapCut içerisinde çok fazla efekt ve çok fazla animasyon olduğu için çok daha detaylısını yapabildim. Benim de gayet içime sindi bu arada bu animasyon. Ben çok sevdim. Muhtemelen ben de kullanırım bazı videolarımda. Evet, şimdi gelin CapCut'ta bu animasyonu nasıl hazırlıyoruz hep beraber bakalım. İlk olarak profil fotoğrafımı yuvarlak hale getirmem gerekiyor. İsterseniz tabii kare de kullanabilirsiniz ama yuvarlak daha şık olacaktır. Ben bunu PicsArt'ta yapacağım. Siz başka bir uygulamada da yapabilirsiniz. PicsArt uygulamasını açıyorum. Daha sonra buradan profil fotoğrafımı ekleyeceğim. Şöyle kare olanı ekliyorum. Burada kare olursa tam yuvarlak olacaktır. O yüzden öncelikle arkadaşlar tam kare olarak kırparsanız daha iyi olacaktır. Benimki zaten kare. Yine de ben kare kırpmaya geldim. Uygula dedim. Daha sonra tekrar araçlara geldim. Buradan bu sefer de şekil kırpmaya geliyorum ve buradan yuvarlağı seçiyorum. En köşeye götürdüm şöyle. Parmağımla büyütüyorum ve tam yuvarlağın içerisine aldım. İleri dedim. Buradan kontürünü ayarlıyoruz. Kontürünü isterseniz şöyle kalın yapabilirsiniz. İsterseniz hiç yapmazsınız. İsterseniz rengini de değiştirebilirsiniz. Ben beyaz yapacağım ve şöyle bir kontür olsun dışında. Beyaz bir çerçeve olsun. Kaydet dedim ve şuradan galerime kaydediyorum. Şu anda yuvarlak ve PNG halde, yani arkası transparan şekilde galerime kaydedildi.
Şimdi sıra geldi CapCut'a. CapCut uygulamasını açıyoruz. Yeni proje diyorum. Burada ilk olarak stok videolara geliyorum ve burada boş bir çalışma alanı oluşturmam lazım. O yüzden sol üstteki stok videolar içerisindeki boş kareli görseli seçiyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 3 saniyelik boş bir ekran açtık. Daha sonra süresini değiştirebiliriz. Şimdilik rastgele uzattım şöyle. Buraya ilk olarak hangi sosyal medya ikonunun animasyonunu yapacaksanız o ikonu ekleyeceksiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım ikonlardan indirdiğiniz bir dosyayı buradan seçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle geri geliyorum. Bindirme diyorum. Bindirme ekle diyorum ve fotoğrafların içerisindeki mesela Instagram animasyonu yapalım. Instagram logosunu seçtim. Şöyle biraz küçültüyorum. Şöyle tam ortalı olacak şekilde bıraktım. Bir giriş animasyonu vereceğim. Bunun için aşağıdaki animasyona tıkladım ve iç animasyona tıklıyorum. Burada size kalmış, artık ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Fakat ben burada yukarı kaydır animasyonu vereceğim. Şöyle süresini de ayarladım. Evet, bir bakalım. İlk olarak logomuz böyle gelsin. Daha sonra şunu biraz kısaltıyorum arkadaşlar ve bunu bir kere daha kopyalayacağım. Aşağıdaki menüden en sona kaydırdım ve kopyala dedim. Bakın Instagram logosunu bir tane daha kopyaladık. Bu sefer buna dış animasyon vereceğim. Tekrar animasyona tıklıyorum ve dışa tıklıyorum. Burada da en sondaki ben çeviri vermiştim. Çevire tıklıyorum ve şöyle bir animasyon oluyor. Yani girişi böyle oluyor animasyonun. Bakın şimdi devam ediyor. İkinci kısma geçti. Animasyon çıkışı da böyle oluyor. Şimdi sıra geldi benim profil fotoğrafımı bunun üzerine koymaya. Tekrar geri geldim, bindirme ekle dedim ve az önce PicsArt'ta yuvarlığa çevirdiğim profil fotoğrafını ekliyorum. Şimdi bunu da şöyle parmağımla diğer logonun üzerine kaydırıyorum. Bakın üst üste bindi. Çünkü aynı boyuta getirmem lazım. Alttakini de görmem lazım. Şöyle küçülttüm ve bakın altta Instagram logosu göründü. Tekrar büyüttüm. Tam üzerine gelecek şekilde koyacağım. Evet, şöyle tam üzerine gelecek şekilde koydum. Şimdi buna da aynı şekilde bir giriş animasyonu vereceğim. Animasyona tıkladım, içe tıkladım. Burada buna da çevir vereceğim arkadaşlar. Şuradaydı çevir. Evet. Buna da çevir animasyonu verdim. Bu animasyon dönerken benim profil fotoğrafım girecek. O yüzden bunların zamanlamasını ayarlamam lazım. Şuraya basılı tutuyorum ve bunu biraz sağa doğru çekiyorum şöyle. Biraz daha sağa çekeceğim. Bakın Instagram animasyonu dönmeye başladığında bu girsin istiyorum ben. Biraz daha çekelim. Şöyle biraz daha yaklaşayım hatta çalışma alanıma. Evet, bakın Instagram animasyonu dönmeye başladı ve benim profil fotoğrafım geldi. Şöyle izleyelim. Evet, bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi sıra geldi yandan açılacak banta, yani içine isim yazacağımız yere. Bunun için yine bindirme ekleye tıklıyorum ve yine aşağıda açıklama kısmında sizin için hazırladığım bantlardan bir tanesini seçiyorum. Ben şunu seçtim. Şöyle bir bant. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu profil fotoğrafım tam olarak döndükten sonra bakın animasyon bitiyor burada. Ben bunu ekranın soluna doğru götürmek istiyorum. Bunun için şuraya geldi animasyon ve burada bir keyframe atıyorum. Yani şuradaki artıya tıklıyorum. Bakın tıkladım ve buraya bir keyframe attık. Daha sonra parmağımla biraz ilerlettim ve bu profil fotoğrafımı şöyle sola doğru çektim. Tam ortalı çekiyorum, bakın mavi çizgide olacak şekilde. Şurada bir mavi çizgi çıkıyor ekran üzerinde. Sola doğru çektim ve animasyon verdik. Şöyle bir bakalım.
Keyframe ile animasyonumuzu da verdik. Şimdi bunun altından şu bantı çıkarmak istiyorum. Bunu şöyle sürüklüyorum. Şöyle sürükledim. Hatta tam başladığı yere. Evet. Daha sonra bu banta da bir animasyon vereceğim. Bantın üzerine tıklıyorum. Animasyona tıklıyorum. Burada içe tıklıyorum. Yine birçok farklı burada animasyon var. Siz istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Benimkiyle aynı yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben burada yine çeviri kullanacağım. Çünkü çevir altından çıkıyormuş gibi olacak bakın. Evet, şöyle okey diyorum. Şimdi bakın bu en üstte kaldı gördüğünüz gibi. Bunu aşağıya almam lazım. Bu yüzden şu bant seçiliyken aşağıdaki menüden katmana tıklıyorum ve burada 1'i seçiyorum ve aşağıya aldık gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir bakalım tekrar. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bu sefer artık son aşamaya gelmek üzereyiz. Üzerine ismimizi yazacağız. Aşağıdaki menüden metin kısmına geldim. Buradan metin ekle dedim ve buraya ben ismimi yazıyorum. Sizler de kendi adınızı yazacaksınız buraya. Ozan Sihay yazdım. Stile geldim. Buradan isterseniz stilden herhangi bir hazır stili verebilirsiniz ya da efektlerden hazır bir yazı efekti verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ayrıca stil içerisinde fontunu da düzenleyebilirsiniz. Mesela ben şu fontu seçeceğim. Şöyle biraz büyüteceğim. Yazı stillerinden de mesela şunu seçeyim. Evet, bu güzel oldu. Şöyle ortalıyorum ve yazıdan çıkmadan en sağdaki animasyon kısmına geliyorum. Animasyona tıklıyorum. Burada da yazıya bir animasyon vereceğiz. Yine siz istediğiniz herhangi bir animasyonu verebilirsiniz arkadaşlar buradan. Mesela ben şunu vermek istiyorum. Tamam dedim. Bu yazıyı da zamanlamasını ayarlamam lazım. Yani tam şu açılırken yapmak istiyorum. O yüzden birazcık daha geri çekebilirim hatta. Şöyle tekrar ileri çektim. Evet. Şöyle bakalım. Son olarak bunun üzerine biraz süsleyeceğim birkaç efektle. Şimdi şöyle başa doğru dönüyorum arkadaşlar. Tam burada Instagram logosu benim profil fotoğrafıma dönüştüğünde üzerine bir efekt eklemek istiyorum. CapCut içerisindeki efektlerden çıkartmalara tıklıyorum. Burada şu kısım içerisinde bakın böyle güzel efektler var. Şu yuvarlak efekti vereceğim ben. Yine siz istediğiniz bir tanesini verebilirsiniz tabii ki. Bu yuvarlağı tam şöyle üzerine getireceğim şimdi logonun. Şöyle zamanlamasını ayarlıyorum. Üzerine getirdim. Çok geride kaldı. Pardon, ileride kaldı. Evet, bir bakalım. Evet, beyaz efekt çıktı ve dönüşüm başladı. Profil fotoğrafıma dönüştü. Şunu biraz daha büyütmem lazım sanırım. Evet, gayet güzel oldu yine. Son olarak şu yazının çıkma kısmına da bir efekt vereceğim. Yine çıkartmalara geldim. Siz bunları yapmak zorunda da değilsiniz. Ben sadece süslemek istiyorum biraz. Oraya da şu efekti vereceğim. Şunu verdim. Şöyle üzerine bıraktım. Bakalım yazı nerede çıkıyor? Şurada çıkıyor. Bunun da zamanlamasını ayarlıyorum. Evet, şöyle bırakalım. Geri kalan kısmını da siliyorum çünkü bu efekt tekrar devam eder eğer burayı silmezsem. Şimdi en başa döneyim. Şöyle bir izleyelim arkadaşlar.
Sadece şuradaki yazı çok ortalı değil. Onu biraz daha sağa çekmem lazım. O yüzden yazıya tıkladım. Şöyle sağa doğru çektim. Buradan sürelerini de artık ayarlayacaksınız. Çünkü bunların her birinin süresi farklı. Bakın profil fotoğrafı yok oldu. O yüzden profil fotoğrafına geliyorum. Mesela şuraya getirdim. Şu band line şeye. Buradaki boşluğu da alıyorum. Bunu da şuraya kadar çektim. Yazımız da erken kayboluyor. Yazıyı da aynı süreye getiriyorum. Evet, bu şekilde tamamladık. Bunun üzerine daha sonra isterseniz siz yine CapCut içerisindeki ses efektlerinden ekleyebilirsiniz. Burada sesler var. Bildiğiniz gibi efektler kısmında birçok geçiş efekti, hazır efekt var. Bunlardan da verebilirsiniz. Ses efektleri telif sıkıntısı yaratmaz. O da aklınızda olsun. Peki bu animasyonu tamamladık. Bunu tüm videolarımızın üzerine nasıl atacağız? Sıra geldi oraya. Bunun için arka planı yeşil yapacağız arkadaşlar. Şimdi ana menüde aşağıda tuval kısmına tıklıyorum. Tuvalin içerisindeki renk seçeneğine tıklıyorum. Burada ben yeşili seçeceğim. Şu yeşili seçeceğim. Bunu daha sonra Chroma Key özelliğiyle istediğim bir videomun üzerine atabileceğim. Fakat unutmayın, eğer ki sizin yaptığınız animasyonda yeşil renkler varsa bu işe yaramaz. Animasyonunuzda olmayan bir renk seçin. Mesela mavi seçin. Şu maviyi seçin. Ve temiz bir şekilde arka planı silebilirsiniz. Benim animasyonumda yeşil olmadığı için yeşili seçiyorum. Tamam dedim. Evet, bunu artık bu şekilde kaydedebilirim. Yukarıdaki kaydetmeye tıklıyorum ve galerime kaydediyorum. Şimdi bitti dedim, bir daha yeni proje dedim. Mesela şöyle bir videom var. Evet, bu videomun üzerine mesela bu animasyonu nasıl ekleyeceğim? Şu şekilde hemen bindirmeye geldim, bindirme ekle dedim. Az önce kaydettiğim animasyona tıkladım. Bunu şöyle konumlandırıyorum. Aşağıdaki menüden Chroma anahtarını seçiyorum. Şöyle yeşilin üzerine geliyorum yuvarlağa ve yoğunluk kısmından yoğunluğu şöyle arttırıyorum. Evet, arttırdığım zaman gördüğünüz gibi çok abartmayın, diğer kısımlar da siliniyor. Şöyle bir tık arttırsanız yeterli. Hatta 1 yaptım ve tamam diyorum. Tekrar geri aldım. Şimdi bir bakalım. Evet, Instagram animasyonumuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Mesela bu bir anda pat diye ortadan kayboluyor. Bunu geldiği gibi götürmek istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bunu kopyalarsınız bir tane yanına ve bunu daha sonra ters çevirirsiniz aşağıdaki menüden. Hatta biraz da hızlandıralım. Geldiğinden biraz daha hızlı yok olsun. Normale geldim ve iki kat hıza getirdim. Tamam dedim. Şimdi tekrar bir bakalım. Animasyonumuz geldi. Adımız yazdı. Bir süre ekranda kaldı ve aynı şekilde geri gitti. Evet, gördüğünüz gibi oldukça güzel bir Instagram animasyonu hazırladık. Sadece Instagram değil, bununla YouTube, TikTok, Facebook, Twitter ya da istediğiniz herhangi bir animasyonu hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini aşağıdaki açıklama kısmına koydum. İstediğinizi indirebilirsiniz. Ayrıca ilerleyen zamanlarda oradaki seçenekleri daha da geliştireceğim. Farklı renklerde bantlar ve farklı ikonlar da koyacağım. O yüzden ara ara girip takip etmeyi unutmayın.
Bayağı güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Sizlerden de oldukça farklı işler gelecek eminim ki. Yaptığınız animasyonları benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram'da ya da YouTube'da paylaşırsanız veya TikTok'ta paylaşırsanız beni de etiketleyin ki ben de görebileyim arkadaşlar. Ayrıca bir Discord sunucusu kurduk bildiğiniz gibi. Discord sunucusunun linkini de aşağıya bırakıyorum. İsteyen Discord sunucumuza katılabilir. Orada da yaptığımız çalışmaları birbirimize paylaşıyoruz ve birbirimizi yorumluyoruz. Ayrıca diğer sosyal medya platformlarımdan yani TikTok, Instagram ve Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın. Bu platformlarda sıklıkla canlı yayında yapıyorum. Canlı yayınlarıma da katılabilirsiniz. Evet, kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, 'cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Oh yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble.